Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şeker peelingi hazırladık. Cildimizi yenileyecek, özellikle siyah noktaları yok edecek harika bir peeling. Hemen malzemelere geçelim. Bir tane kivi kullanıyorum arkadaşlar. İster tüm olarak kullanın, ister yarım olarak kullanın. Fakat bu tarz peelingleri azar azar yaparsanız daha iyi olur. Bekleme süreleri kısa olduğu için yarım yapmanızda fayda vardır. Onu ister çatalla ezin, ister robota aktarın. Ben robottan geçiriyorum. Bu şekilde mama kıvamında oluyor. Hemen onun 2 tatlı kaşığını bir kaseme aktarıyorum. Ve aloe vera ekliyorum arkadaşlar. Aynı ölçüde 2 tatlı kaşığı jelden ekliyorum. Zaten krem gibi kıvam almayacaktır. Daha sıvı bir halde olacak. O yüzden jelini çok fazla katmaya gerek yok. Ve lekeler için de etkili olsun istedim ve gliserin ekliyorum. Şöyle göz kararı yarım çay kaşığı kadar ekliyorum. Olmasa da olur arkadaşlar, olmak zorunda değil. Ve hepsini iyice karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıvı oluyor arkadaşlar. Ve son olarak da 2 tatlı kaşığı toz şekeri ilave edip karıştırıyorum ve artık kullanıma hazır arkadaşlar. Tabii ki önce yüzünüze denemeden bileğinize deneyin. Tabii ki alerjinizin olup olmadığına bakın. Daha sonra yüzünüze uygulayabilirsiniz. İçinde şeker ve kivinin taneleri olduğu için çok güzel peeling etkisi yaratıyoruz arkadaşlar. Yüzünüze yaparken yavaş yavaş çok bastırmadan masaj yaparak peelinginizi uyguluyorsunuz. Ve 10 dakika yüzünüzde bekletip ılık suyla yıkayabilirsiniz. Haftada 3 gün yapmanız yeterli olacaktır. Kivinin içeriğinde oldukça fazla bulunan asitler cildimizin yenilenmesine yardımcı olur. Kivinin içinde bulunan asitler cildimizin ölü tabakasını soyar. Peeling etkisi olan kivi aynı zamanda cildi yumuşatır ve besler. Cildinizde oluşan hafif lekeleri ve peeling etkisi sayesinde siyah noktaları azaltır. Bugünlük tarifim bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.